Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu bizim büyük messor kolonimizi biliyorsunuzdur. Normalde bunun içindeydiler. Onu e, suyunun bitmesinden dolayı bir transfere sebebiyet verdi. Değişik bir giriş oldu ama olsun. <laughs> En baştan giriyorum. Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu messorların transferi. Daha doğrusu e, bizim en büyük kolonimiz olan bir messor kolonimiz var. Onun e, şu an tüm bakımlarını yapacağız. Yani yemek dışında tüm bakımları. Test tüpünde su bittiğinden dolayı bir transfer gerekiyordu. Ancak ben çıkarttığımda bunlar sürekli şu kısmı da yuva ediniyorlar. Yani şöyle göstereyim. Zaten orada tohumları şeyleri oraya koyuyorlar. Orası onların yuvalarının devamı aslında. Hatta koloniyi de sizlere şöyle göstereyim ama iç savaş... Ee, bu şöyle netlesin. Yani içerisi nemli şu an çünkü şu şey var. Ee, çok kısa süreliğine bu şeyi koydum. Çünkü hatta onu hemen huzurunuzda pamukla değiştireceğim. Çünkü içerisi çok nemlenmiş. Bu hava geçişinin çok kötü olduğunu anlama gelir. Şöyle değiştirdim. Bu nem birazdan gidecektir zaten. Şöyle. Bir tane majorumuz var. İşte bu e, test tüpünün yani ana yuva kısmının olduğu yerdeki değil de buralarda bekleyenlerdi. Dediğim gibi ben bunu çıkartınca oradan direkt bir saldırı geliyor. Ama ben eğer buradan teker teker almaya kalksaydım da sürekli arkası kesilmeyen bir destek olacaktı. Normal yuvayı da göstereyim. Yani şöyle. Hı. Burada da gerçekten hatırı sayılır bir şekilde e, karıncamız var. Yani anlayacağınız şu ki ben ne yapsam bir saldırı yiyecektim. Bu yüzden önce ana bölmeyi çıkarttım. Yani karargah diyelim oraya veya askeri üs diyelim. Onu çıkartınca artık o askeri üsten destek gelmeyi kesti. Buradaki askerler ise yani ileri yer, ilerideki askerler ise saldırıya, hücuma geçti. Bense o hücumdaki askerleri teker teker tüpün içine koydum ve hepsi etkisiz hale geldi. Kısacası savaşın galibi ben oldum. Ama tekrar kendi ülkelerine geri yollayacağız birazdan. Ee, transferimizi yapacağız vesaire yapacağız. Bu videoyu olabildiğince kesmemeye çalışacağım. Yani anlayacağınız direkt ne yapıyorsam sizlere onu bizzat göstermek istiyorum.
Bu arada sizlere bir tane larva buldum. Daha doğrusu bir tanesinin ağzında zaten larva görmüştüm. Ee, ama onu kaybetmemek için uğraşıyordum zaten. Şurada şöyle, ops, gidiyordu. Neyse, çok da oynamayalım. Kaybolursa üzülürüm. Sonra en sonunda onu zaten Outworld'e ekleyeceğiz. Şimdi bu kadar konuşma yeter diyorum. Ve yavaştan tekrar temizliğimize başlıyorum. Şu kenardaki pisliği görüyorsunuz. Zaten e, çöpe attım ben aslında ama atmasaydım şimdi size gösterirdim. E, hatta önceki videolardan birinde olması lazım. Buranın içinde pamuklar doluydu. Çünkü şuradan koyuyordum ben. Oradan koyunca buradaki pamuk içeri girince beni sinir edip ben oraya yeni bir pamuk koymak, tıkamak zorunda kalıyordum. Öyle yani. Şurayı şöyle temizliyoruz. Oraya ama kulak çubuğu ulaşmıyor. Bu yüzden çok iyi temizleyemeyebilirim. Daha doğrusu gitgide ben orayı sıkıştırdım yani. Bu arada koloninizin temizliğini mutlaka düzenli olarak yapın. Çünkü çöp yerleri bitince koloninin gelişimi gerçekten yavaşlamaya başlıyor. Ve istemeyeceğiniz yerlere çöp atmaya başlıyorlar. Ki bu bende yaşandığı için diyorum sizlere de. Ya neyse, buranın temizliğini zaten bitirdim ben. Hatta şöyle göstereyim. Gayet kirliyken şimdi geçeceğiz şuranın temizliğine. Tohumlara hiç dokunmak istemiyorum. Tohumları geri buraya geri buraya sıkıştıracağım. Hatta hemen onu da yapalım. Şöyle nasıl görünüyorsa görünüyor. Heh, şöyle biraz da olsa görünüyor. Şöyle yavaştan. Zaten ben bunlara düzenli olarak tohum takviyesi yapıyordum. Ee, sürekli tohumlarının bittiğini zannedip. Yani burada bir depo, depoların olduğunu biliyordum. Fakat her seferinde baktığımda azalıyor orası. O yüzden e, yaklaşık üç haftada bir ben burayı, şurayı doldururum tohumla. Hatta şimdi e, düşüncem şu şekilde. Buradaki tohumları alayım. Şuradakiler hariç. Oraya da nemin gitmesini engelleyeyim. Şurayı alıp buraya yeni tohumlarla doldurayım istiyorum. Şuradaki tohumları şöyle sıkıştırdım. Pamukla çıkmalarına engel oldum. Şimdi bunları hemen buraya iteceğim. Hatta sizin için de şöyle iteyim. Hı. Buraya pek dokunmak istemiyorum. Çünkü benim asıl amacım şu. Buradaki bu karıncaların hani orayı yuva belirledikleri için artık gezme alanından çok orası da yuvaları olarak görüyorlar. Yani oradan çekinmiyorlar, şey olmuyorlar. Ben burayı özellikle ciddi bir suyla yıkadım dört beş defa. Hani birazcık da olsa orayı yabancı bir yer gibi algılamaları için. Yani bıraktıkları salgıların, kokuların gitmesi için. Ee, bu basit bir şey değil yani, havalandırmak vesaire yapmak gerekir ama birazcık da olsa onun gücünü hafifletmiş olduğunu düşünerekten Öyle bir şey yaptım. Ama burada yaparsam bu sefer burası onlara yabancı gelecek. O yabancılık da benim istemeyeceğim bir şey. Çünkü e, yuvayı onlara farklı yere gösterirsem yani hiç bilmedikleri bir yere geri yollamış olacağım. Bu da koloniyi en baştan strese sokacak. O da zaten hiç babacının isteyeceği bir şey değildir stres olayı zaten. Kimse istemez. Çünkü stres tüm koloninizin ölümüyle bile sonuçlanabilecek bir olaydır. Yani e, arada videolarda uyarmışlardı beni bir, birkaç defa. Sıkıntı yok. Uyarabilirsiniz. Çünkü eksiklerimi ne zaman söyleseniz ben onları düzeltmeye çalışıyorum. E, Krematogasterlara çok sert davranıyorsun demişlerdi. Yani o videoda birazcık hızlı alıp koymuşum ama ben de artık bir alışkanlık oldu. Yani ben sarsmadan da koyuyorum rahatlıkla. Çünkü her gün ben onları bir yerden bir yere indiriyorum. Yani her gün demeyeyim de. Kolonileri birazcık daha ben belli saatlere alıştırdım. Yani bunlar diyebilirsiniz yabani hayvanlar alışmaz. Ya orası öyle aslında ama birazcık daha yabancılık çekmeden şey oluyor. Şöyle göstereyim. Burayı böyle bırakacağım. Şuraları alacağım sadece. Yani hatta bunun tanıtım videosunu izlediyseniz ee, şuralar kraliçe odası, burası nem odasıydı güya. Altta Apple logomuz var. Yani kaliteli formikaryumlar kullanıyorum. <laughs> Onların da esprisi ta ben bu formikaryumu yaptığımda duruyor ol-, olmuştu. Şöyle görünüyorsa. Kurumuş burası ama yine de hafif sürtmemle çıkan pisliği görüyorsunuz zaten. Ne kadar kurusa da çıkartabildik orayı. Çıkan pislik zaten belli oluyor ki orayı da orayı herhalde iki ya da üçüncü silişim benim yani. Çünkü oraya sizden önce de do-, bir bakım yaptım. Çünkü ilk başta çekmek yoktu aklımda bu videoyu. Ama sonradan işte çekeyim dedim. Çektim. Gölgemden rahatsız olabilirsiniz. Bu yüzden kusura bakmayın lütfen. Ama, e, yani öbür türlü çok kötü oluyordu video. Şöyle. Tamam, burayı da aldık sayılır. Kuru bir pamuk alalım.
Şöyle tamamdır. Göstereyim hemen sizlere arkadaşlar. Şöyle birazcık da olsa temizledik. Şimdi şurayı da şöyle alalım hemen. Şunları da şöyle kenara topladım. Yani yuva girişini birazcık daha hani stres olacaklarından oradaki tohumları değil de direkt oradakilerle yuvayı kapatsınlar diye. Ee, şimdi hemen tohum takviyemizi yapalım. Ben belki eski videolarda izleyenler vardır. Normalde tohumları e, üşenmeden bahçedeki çimlerden topluyordum teker teker ayıklayıp. Ama geçenlerde bir poşet dolusu çim buldum evde. Çim tohumu buldum. Hazıra kondum açıkçası. Zaten amacım para ödememekti. Para ödedim mi? Ödemedim. Bu yüzden benim için sıkıntı yok. Tamamdır. Orayı da tohumla doldurdum. Hatta bir odayı daha tohumla doldurmak istiyorum. Şurayı şimdi nemlediğimiz için oraya koymayacağım. Şurası. Orası da tohumla dolsun. Şurayı da birazdan kuruyunca doldururuz. Affınıza sığınarak şöyle hemen elimi koymam lazım. Allah. İki oda dolusu tohumumuz var. Şu an bu bunlara dört beş ay yetecek bir tohum. Ee, çünkü zaten koloni çok aşırı büyük bir koloni değil. Yine de ne olur ne olmaz koydum işte. Bakıyorum yapacağımız bir şey kaldı mı? Kalmadı. Ancak şurayı, e, şu kısmı şeye uyumlu hale getirmem gerekiyor. Test tüpüne, çünkü pek düzenli basmadığımızdan dolayı ilk başta şu an sıkıntılar yaşıyoruz birazcık. Şu larvayı da hemen camdan aktarayım. Camımızı silelim, geri takalım oraya. Şöyle camımızı, onu da silmeyi göstermeye gerek yok herhalde ama gösterdik artık. Şimdi yapacaklarımızı teker teker anlatayım. Temizliğimizi yaptığımızdan dolayı e, transfer aşamamıza geçeceğiz. Yaklaşık on beş yirmi dakika sürer orası da diye tahmin ediyorum. Hızlandıracağım zaten. Yani hızlandırılmış izlersiniz. Öyle. Şimdi videoyu durduralım. Birazdan devam edeceğiz. İşte geldik arkadaşlar. Şimdi videomuza devam ediyoruz. Formikaryumumuz burada. Bir tane karıncamız kaçmış. Onu şey yaptık. Ee, aldık içeri geri. Şuraya pamuğumuzu geri takalım. Şöyle Heh. Önceden de işte sürekli böyle olduğundan dolayı ha, kar-, karıncayı öldürdüm zannettim de şöyle elimde orada olunca. Neyse öldürmemişiz. Heh, işte valla bunun böyle ola ola şurası pamuk dolmuştu. Suyu da bitince işte ben de artık kesin transfer dedim. Ee, şey test tüpleri var. Arkadan takviye yapılabilen tüpler var. Onlardan belki ileride alırsam, e, arkaya pamuk koymuyorum arkadaşlar onlarda. Koyanlar da var da. Orada ya hepsi pamuk oluyor. Yani termit kurulumu gibi ya. Ya da sünger. Bildiğiniz sünger. Karıncaya bakalım. Allah Allah, nerede o? Bir dakika arkadaşlar. Hı, tamam. O zaman hazırsanız bunu bir kenara alalım. Şöyle. Şimdi bu işçileri netlesin. Buradaki işçilerimizi ana koloni ile birleştireceğiz. Hemen kapağını açayım ben. Bir tane işçi var pamukta, onu da aktarırsak. Aşağı düştü. Şimdi arkadaşlar ben e, transferde yüzde doksan ihtimalle hızlandırırız. Hı. Benim şöyle bir transfer aparatım var. İki ucu şey. Bir tanesini taktım. Şimdi karşıya da öbürünün koloniyi takacağım. Ama bir kişi, bir tane karıncamız hızlı çıktı. Hemen geçti. Şimdi sıra geldi buraya. İşte arkadaşlar bitti. Buydu. Şimdi e, şuradaki şeyi alıp öbür tarafa takıyorum ki bundan sonraki yuvanın orası olduğunu anlasınlar. Orayı karanlıklaştırdım. Kraliçemiz de bu arada. Bu benim ilk kraliçemdi. Daha doğrusu onu da göstereyim hemen şey yapmışken. Şu Hı. Bu ve o benim ilk kraliçelerim. Ee, ben onları çiftleşmiş şekilde bulmadım. Kendim suni, yani prensle erkek dişiyi yan yana koydum. Prensle prensesi. Sonra işte kanatlarını dökmüştü. Bunları direkt yuvaya atacağım çünkü zaten birazdan hemen oraya alacağım. Burasının buraya gitmesini bekleyeceğim sadece. Şu anda e, çok zorlanacaklarını zannetmiyorum çünkü keşif süreci, süreci zaten bitti. Yani neden bitti derseniz burayı işçileri koyduğumdan dolayı zaten orayı keşfetmişlerdi o işçiler. Yani açıkçası bir taşla iki kuş vurmuş gibi oldum. Hem kendi yeni yuvaya alıştırdım hem de zorluk çekmeden. Yani öyle diyeceğin anlayacağınız öyle işte. Şimdi arkadaşlar e, iyi seyirler diyelim sizlere. Şunları şöyle temizleyip ben de formikaryumla ilgileneyim yanda. Bu sırada bir bakayım yeni yumurtalar var mı? Yeni bir tane medya ya da e, major larvamız var. Pek net değil biliyorum ama yapabileceğim bir şey yok maalesef şu anda. E, Carebara diversa denen bir tür var veya neydi? Diversus diye de geçiyor. Bilmem ne Diversus diye de geçiyor. E, süper majörü olan bir tür. Zaten herhalde tek özelliklerinden biridir o. Durun, bu arada kraliçemiz geçiyor. Şuradan içeri girdi. Kraliçemiz geçti. Ya Messorlar açıkçası hiç uğraştırmayan bir tür. Zaten e, ilk hobiye başlayanlara tavsiye etmemizin sebebi de bu. Hem rahat hem kolay hem de stresi e, aşırı denmeyecek kadar çok değil ama işimize gelecek kadar da var. Yani normalde hiç stresi olmasa bu sefer Crematogaster'larda ben kafayı yiyorum. Çünkü transfer olmuyorlar. E, koloniyi kaybediyordum. Hatta bir kontrol edeyim onu. Çünkü gerçekten onun durumu şu an çok kötü. Zar zor tekrar yumurtlatmayı başarmıştım. İşçilerinden sadece bir yumurtalarını sanırım yine miydi?
Neyse, üç tane yumurtası hala duruyor. Ee, gerçekten dediğim gibi çok kötü bir durumda. Sizlere ben multi messorum vardı, onu göstermiş miydim bilmiyorum. Onu da bu videoda göstereyim. Zaten Instagram'dan beni takip edenler varsa biliyordur. Ee, yine de göstereyim işte şöyle. Altındaki yumurta topunun büyüklüğünü görüyor musunuz arkadaşlar? Normalde e, şöyle yandan heh, şuradan da bir göstermeye çalışayım. Orada gerçekten büyük, yani tekli kraliçeye göre iki buçuk katı neredeyse fazla yumurta var. Ee, hemen koyayım. Ki Messorlarda şöyle bir durum var arkadaşlar. İlk başta dört beş yumurta önceliklidir. Onları büyütür büyütür. En sonunda hani onlar artık larvadan pupaya geçme evresine yakın pupaya geçtiğinde yumurtlamayı tekrar başlatır. Yani yumurtlamaya tekrar başlar ki koloninin ardı kesilmesin. Sonra işte arkadaşlar o zaman gerçek yumurtaları görürsünüz. Yani ne kadar fazla yumurtlayacağını o zaman görürsünüz. Ee, tüpte bir şey oldu. Kraliçe sanırım geri dönüyor. Yok, tam dönmüyormuş. İşte arkadaşlar bu Carebara diversa denen türle Messorlar aslında gerçekten çok benzeyen bir tür. Ee, kraliçe geri gitmeye çalışıyor. Tutuyorlar sanırım orada. Anlamadım, görmüyorum da. Şurada bir işçi gördüm, onu da geri koyayım. Neyse, zaten üç tane gözetimim altında. Ee, bu Carebara diversalarda arkadaşlar majorlarını e, yaklaşık, yani süper majorlar var onlarda. Normal major grubunun aksine. iki buçuk santim mi ne? Yanlış değilsem şimdi yanlış da olabilir. Tam hatırlamıyorum. Ee, rehber ikide yazıyor. İşte arkadaşlar Messorlardaki majorlara gerçekten benziyor. Daha doğrusu Messorlarla neredeyse tür aynı. Sadece kraliçenin hafif yapısı değişik. E, kafa yapısı birazcık değişik. Attalara benzeyen bir kafa yapısı var ama vücut olarak Messor vücudu. Ee, gerçekten aslında ülkemizde değeri bilinmesi gereken bir tür Messorlar. Çünkü on dokuz tane ya da yirmi tane Messor var. Yanlış bilgi olmasın ama geçen saydığımda Birisi bir liste atmıştı. Orada on dokuz tane vardı. Ben yirmi dört tane diye biliyordum. Ama daha azmış. Ee, yine de on dokuz gerçekten ciddi bir şey. Mesela Messor Barbarus'u ben bayağı savundum açıkçası. Hani Türkiye'de var, Türkiye'de var diye diye. Ama gerçekten de yokmuş. Ee, bunu nereden anladım derseniz, belirlediğim birkaç yuva vardı. Yani kafaları gerçekten kırmızı olan ve, e, Messor Barbarus'un fotoğraflarına benzeyen bir, birkaç koloni belirlemiştim. Sonra baktım bu, e, sitedeki türleri teker teker yazınca orada kırmızı kafalısından tutun mor kafalısına kadar var. Yani lafın gelişi söylüyorum, mor görmedim ama ya var babam var yani. Bu yüzden, e, gerçekten yok diyorlarsa inanacağım bundan sonra. Çünkü yoksa sürekli rezil oluyorum, bir şey oluyor. Yani öyle kısaca anlayacağınız. Bunu anlatılmaya değer miydi bilmiyorum. Bir bakalım yumurta kalmış mı? Birazcık larva görüyorum orada. Onları da geçirirler. Kraliçe zaten yerine yerleşti. Kısacası transferimiz hemen neredeyse başladığı gibi bitti. Bu ara ben sizlere sıkılmayın diye farklı bir messor göstereyim. Bu dokuz Ocak'ta bulduğumuz, on dört Ocak mıydı? Yani ocağın ayın, Ocak ayında bulduğumuz kraliçe. Boyut olarak da zaten öbür kraliçemizden büyük. Kraliçemiz yok. Allah, kraliçe geçmiş. Yani neyse, yine de şöyle göstereyim. Boyut olarak daha büyük birazcık da olsa. Neyse, kraliçe de şu an açıkçası hani keşif anında, çünkü o da bilmiyor. Ee, Solenopsisleri göstereyim bu arada. Şöyle. Bunlar arkadaşlar bir gün beslenme un kurdu videolarını ben bunlarla çekeceğim. Çünkü verdiğim anda içini çürütüyorlar. Neyse o zaman arkadaşlar ben artık hızlandırılmışa geçsin istiyorum. Ağzımda tüy kalmadı. Ee, hadi o zaman hızlandırılmış olsun. Kolay gelsin.
Tamamdır arkadaşlar, transferimiz gerçekleşti. Ee, bu videomuzda özet olarak bakımını yaptık, temizliğini yaptık, transferini yaptık. Yeni tüplere hayırlı olsun diyelim. Ee, şimdi şurayı tekrar keşif şeyindeler, keşfetmeye başladılar. Tohumları dağıtmışlar, daha doğrusu bir düzen oluşturmaya çalışıyorlar tekrardan. Yaklaşık bir saat oldu geçeli. Ee, bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Eğer abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yorumlara e, istediğinizi yazabilirsiniz, sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.